Nisa suresinin 59. ayetinde sizden olan ulul emre de itaat edin buyuruluyor. Bu ifadeyi nasıl anlamamız gerekiyor?
Ya eyyühellezîne âmenû, müminler, ati'ullâhe, Allah'a itaat edin. Ve ati'ur rasûle, ve Rasûle itaat edin. Rasul kimdi? Elçi değil mi? Allah'ın sözünü söyleyen kişi. Allah'ın sözünü söylediği için o söz kendinin değil. Ondan dolayı elçiye itaat edin diyor. Ama hiçbir ayette ati'un nebiyye yoktur. Çünkü nebi o kitaptan hüküm çıkardığı zaman nebidir ve kendisine ayet indiği zaman nebidir. Elçi ayeti olduğu gibi tebliğ ettiği zaman elçidir. Çünkü ve mâler rasûl illel belâg. Elçiye tebliğden başka hiçbir şey düşmez diyor Allahü Teala. Tamam mı? O zaman dolayısıyla bu ikisi de Allah'a itaat edin demektir. Ve ulul emri minkum, içinizden yetkililere de itaat edeceksiniz ama hep ayetin devamı kesilir. Yani kitaplara lütfen bir bakın. Şimdi artık çok kolay bakmak. Bilgisayarlarda programlar var. Yükledim. Bir iki dakikada bakıyorsun. Eskiden belki aylarca uğraşacağın bir konuya 2 dakikada şimdi ulaşabiliyorsun. Bakın, bu ayeti kerimeyi tam olarak yazan kaç kişi bulacaksınız? Bir de esas olması gereken yerde yazan kaç kişi bulacaksınız? Burada bitirirler ayeti. Halbuki ayetin esas devamı var. Fein tenaza'tum fi şeyin. Herhangi bir konuda nizaya girerseniz, bir mümin Allah'la nizaya girer mi? O zaman kiminle girer? Yetkiliyle girer. Ne demek? Yetkili ister devlet başkanı olsun, ister kim olursa olsun hepsiyle nizaya girebileceğiz. Yani biz tek kişi olarak onu mahkemeye verme yetkisine sahibiz. Fert olarak. Siz bugün herhangi bir, bırakın devletteki efendim bakanları, bilmem cumhurbaşkanını, bilmem şunu bunu, herhangi bir memuru mahkemeye verebiliyor musunuz? Mahkemeye verdim mi bir kere önce o memurun bağlı olduğu kurumdan onay alınması lazım. Ne demek ya? Bak Allah bizzat yetkiliyle herhangi bir ferdin, herhangi bir müminin nizaya girmesine ne yapıyor? Müsaade ediyor, değil mi? Bak fein tenaza'tum fi şeyin, herhangi bir konuda, işte o konuda, herhangi bir konuda, herhangi bir şey nebi sıfatıyla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ülül emridir. Yani yetkilidir burada üçüncü şu hususta nebi sıfatıyla. Ama Resul sıfatıyla değil. Çünkü Resul sıfatıyla kendi sözünü değil, Allah'ın sözünü şey yapar. Ama nebi sıfatıyla kendi sözünü söyler. Ondan dolayı Mümtehine suresinin 12. ayetinde Allah kadınlardan beyat alırken diyor ki وَلَا يَعْصِينَكَ ف۪ي maruf. Marufta sana karşı çıkmayacaklar diyor. Marufta. Niye? Çünkü sen de bir insan olarak yanlış karar verebilirsin. Tebliğde yanlış yapamaz. Ama hüküm çıkarmada yanlış yapabilir. Bak Allahü Teala bu örneği düşünün. Kadına veriyor. Niye? Geleneksel olarak kadın toplumun en zayıf kesimi sayılır. Değil mi? Bunlar Resulullah'la beyat yapmak için gelen kadınlar. Öyle gidip de veriyorsunuz eline bir tane oy pusulası, işte koy şu şeylere. Zaten eğer okuma yazma bilmiyorsa bu defa da gelip soracak, evladım bunların hangisi falan parti? Olmaz. Sen sordun, <laughs> kurala aykırı söylenemez. Halbuki burada ne diyor? Seninle beyat yapmaya gelirse kadınlar diyor. Ne demek beyat yapma? Karşılıklı anlaşma yapıyor. Şu, şu, şu şartlar. Şart koşuyor. Böyle bir şey var mı? Böyle bir kadına böyle yetki veren bir sistem var mı? Ya efendim kadınlara oy hakkı tanınmış da çok ileri bir şeymiş. Bırakın Allah'ını seversen. Ben zaten bu Müslümanların Batı karşısındaki ezilmişliklerini görünce sinirlerim tepeme çıkıyor. Diyorlar ki niye sinirlerim? Nasıl? Bu kadar mübarek bir dinin mensupları gidip de Batı'dan bir şey dileniyorlarsa yazıklar olsun bunlara. Batı kim ki bize bir şey öğretsin ya? Önce bir Müslüman olsun. Ama tabii sen Şiisiyle, Sünnisiyle İslam'ın dışında yeni bir din oluşturur, İslam budur dersen elbette ki Cenab-ı Hakk'ın lanetini hak eder, yerlerde sürünürsün. Senden başka ne beklenir? Diyor ki Allahü Teala burada, eğer diyor herhangi bir konuda nizaya girerseniz, yetkiliyle nizaya girerseniz, çözüm ne? Bugün nizaya girdiğin zaman çözüm, o yetkilinin hakim olduğu parlamentonun çıkardığı kanundur. Sen yapacağın hiçbir şey yok. Kanunu o çıkarmış, nizaya gir, yani değiştirir kanunu. Ne? Akşamdan sabaha kanun değiştiriyorlar. Ya sürekli söylüyoruz, lütfen bu konuda Osmanlı'yı örnek alın diyoruz ama kimse duymak istemiyor. Osmanlı'nın 6,5 asırlık süresi içerisinde uyguladıkları kanunları bir adam şu cebine koyar, cebinde şişkinlik bile yapmaz. Herkes hukuki yönden ne durumda olduğunu çok çok iyi biliyordu. Ne zamana kadar? Tanzimata kadar. Ona tahribat demek lazım, tanzimat değil. Ondan sonra hukuki yönden herkes büyük bir bilinmezliğe girdi. Önce bir şey çıkardılar.
Düsturlar çıkardılar. Birinci tertip düstur, ikinci tertip düstur. Yani o düsturlar bilenler bilirler şu kalın kalın şeylerdir. Yani kanunlar, nizamlar, işte talimatlar falan. Sonra baktılar ki yetmiyor. Bu defa günlük resmi gazete çıkarmaya başladılar. Şimdi siz artık hukukçular da uzmanlaştılar belli konularda. O uzmanlar bile Türkiye'deki hukuki yapıdan habersizler. Çünkü her gün kanun değişiyor. Nasıl takip etsinler? Yani hukuki yönden insanlar tam bir bilinmezlik içerisinde. Ama burada ne diyor? Nizaya girerseniz Allah'a ve Resulüne götürün diyor. Yani Kur'an'a göre çözün diyor. O yetkilinin çıkardığı kanun ve kararnameye göre değil. Bundan daha ileri bir şey düşünülebilir mi? Ve ül emri minküm de bırakıyorlar şeyde, o ül emri Allah yerine koyuyorlar. O şeyde yine Abbasiler döneminde uydurulmuş hadisler de var zaten. Benim şeyde İstanbul Müftülüğü'nde oturduğum masanın arkasında vardı. Ki Buhari hadisi. Kim işte bana itaat ederse Allah'a itaat eder. Kim bana isyan ederse Allah'a isyan eder. Kim benim emirime itaat ederse bana itaat etmiş olur. Kim emirime isyan ederse bana isyan etmiş olur. Yani emire isyan eden Allah'a isyan etmiş olur. Hiç artık bu şey, bu istisnalar mistisnalar yok. Ondan sonra kayıtsız şartsız itaat. O zaman ne? Siyaseten katil. Ah ne güzel. Sen ne bekliyorsun yani böyle bir toplumdan? Evet.